Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah sağlık, sıhhat, huzur versin sizlere de. Bir pazar günü İzmir'den Cemre'nin suya düştüğü günü, şey Cemre'nin toprağa düştüğü gün bugün. Maşallah yağmur, bereket bol yağıyor. Havada güzel, soğuk bir hava yok. Toprağa düşünce dünden bugün daha iyi yani. Ben de bir sizlere bir video çekeyim dedim. Şöyle. Karşı taraf bizim şehir hastanesi. Bayağıca büyük. Yukarılar TOKİ. TOKİ de büyük. sekiz bin altı yüz konut. Şu karşı gördüğünüz yer West Park arkadaşlar. Beyaz olan yer. Karşı taraf Bornova'nın Atatürk Mahallesi. Evka dört. Yani Nifta bile kapalı maşallah, güzel yağıyor. Yakında şu ağaçlar da götüreyim diyorum. Burada olmuyor. Limon diktim, portakal diktim. Bura rüzgar çok aldığından burada narenciye olmuyor. İzmir'in içindeyiz ama bunları bahçeye götürüp dikeceğim arkadaşlar. Yani çünkü burada verim alamadık. Hiçbir şekilde ağaçlar da büyümüyor. Kuruduğu bile oluyor yani. Burada biraz çubuk fidesi yaptım asmalardan. Bunları götürüp dikeceğim. Bu önümüzde hafta içinde. Burada da var. Bunları götüreyim, dikeyim bahçeye. Orada daha güzel olur. Bir de hastane yapınca bura çok gelişti arkadaşlar. Şöyle değeri arttı. Yani gelişmedi. Mahalle olarak yine sanki bir köyü andırıyor. Yani bazı köyler buradan daha güzel. Bizim burada pek şey yok yani. E, kentsel dönüşüm falan olmadı. Bitişik düzen yapılıyor. Yine binalar. Aha, benim buraya yapıldı bina. Bitişik düzen. Ben de yıksam ben de aynı böyle bitişik düzen yapacağız yani. Sözde yani hiçbir şekilde kentsel dönüşüm olsa buralar çok daha güzel olurdu yani. Parkı olurdu, şey olurdu, A V M'ler olurdu ama maalesef öyle bir şey yok. Şu gördüğünüz yer dört yıl oldu yıkılalı. Hala temel atıp ba- başlanmadı.
Geçenlerde belediye geldi, ceza yazdı. Etrafını çevirdiler. Çocuk falan düşer diye. O derinlik bazen iki metreyi geçiyor su. Yağmur çok yağınca. Ona göre önlemini aldılar arkadaşlar. Evet. Böyle güzel bir yağmurlu hava var İzmir'de de. Yani şuradan Vespark'a geçiş var. Şu karşıya şuradan dereden. İnsanlar yaya buradan geçiyor arkadaşlar. Yayalar şuradan geçiyor. Şu iki evin arasından karşıya geçiyorlar. Toki'nin evleri de orada. Şu bir kısmı şurada. Yani bura bayağı bir yoğun. Şu hastanenin arkasına karşı şu dağlara kadar gitti yani. Hastanenin çok öbür tarafta dağın oraya kadar gitti yani evler. Zannedersem sekiz, bu birinci etapmış galiba. Üç etap olacak diyorlar. Şu karşılara kadar gidecekmiş. Yani. Tabii toprağa cemre düşünce hava bayağı yumuşadı. Yani dün de yağmurluydu. Bugün dünden daha güzel yani. üç dört derece daha sıcak. Havalar güzel gidiyor. Otlar yeşerdi. Karşıdan otlardan belli. Bahçelerde bayağı diz boyu olmuş otlar. Bu sene bol yağmur aldı Ege. Yani maşallah İç Anadolu, Doğu Anadolu kar da yağdı. Yani inşallah Allah bolluk bereket verir de gerçekten yani tarım sektörü zor da. Hem susuzlukla mücadele ediyor, hem zamlarla, hem mazotla, hem gübreyle hepsi almış başını gitmiş. Tabii ben de kendim de yaptığım için çiftçiliği e, büyük de olmasa ama küçük ama e, çünkü her şey pahalı olduğu için E, ektiğimiz ürünleri bile sökmeyi düşünüyoruz yani. Bende yonca var. Eğer elektrik alamazsam yoncayı sökmeyi bile düşünüyorum arkadaşlar. Neden derseniz geçen sene benzinli motorla suluyordum. yedi liraya benzin alıyordum. beş litre pet geçen yıl e, yani otuz beşe falan doluyordu. Şimdi yüze doluyor. üç katına çıktı. E, düşün üç katına çıkan şeyle çiftçilik yapmanın bir şeyi kalmaz yani. Onun için bakalım elektrik alırsam devam edeceğim. Alamazsak yani kurutacağız. Sadece ufak tefek bir elli altmış tane ağacımız var. Onları sularız yani. Onun haricinde de yani yapılmaz. Gerçekten çiftçiye de bir imkan tanımaları gerekir yani. Ben kendim pazarlara da gidiyorum. Niğde'den ürün getiriyorum. Fasulyedir, nohuttur kendi köyümden. Bal, pekmezdir, kara üzümdür. Bunları da satıyorum. Ee, insanlar gerçekten zor durumda. Bizim ülkemiz tarım ülkesi. Eğer tarıma destek olacak ki, üretim olacak ki e, tüketiciler de ona göre rahatlasın. Bir ithal gelen malla yerli üretim bir olur mu yani? Yarı yarıya fark olur. Dışarıdan gelen buğday mesela iki yirmi beşe satıldı. Dışarıdan beş altı liraya ithal geliyor şimdi. Yazık, çiftçi mahvoldu bizim üreticimiz. Arkadaşlar hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler dilerim hepinize. Bir pazar günü. Sağlıcakla kalın.